beş dakikada Y K S kanalına hoş geldiniz. Bu derste eee, kimyanın temellerine şöyle hızlı ve etkili bir bakış atacağız.
Aynen öyle. Şeyden başlayacağız. Simyadan modern kimyaya nasıl geldik? Hangi isimler önemli? Kimyanın alt dalları neler? Ve tabii Y K S için en kritik yerlerden biri laboratuvar güvenliği ve malzemeleri. Hepsini ele alacağız.
Evet, hedefimiz de bu temel bilgileri, hani sınavda işine yarayacak kısımları beş dakikada sana vermek.
Tamamdır.
O zaman hemen başlayalım. İlk soru. Simya ile kimya fark ne tam olarak? Neden simya bir bilim değil?
Şöyle, temel fark aslında yöntemde. Simyanın e, teorik bir zemini yoktu. Sistematik bilgi birikimi sağlamıyordu. Daha çok böyle deneme yanılma üzerine kuruluydu.
Anladım. Hedefleri vardı ama değil mi? Altın yapmak, ölümsüzlük iksiri falan.
Deney, ölçüm, yani teorik temelleri sağlam, sistematik bir bilim.
Peki bu bilime dönüşürken kimler öne çıkıyor? Şu meşhur dört element teorisi mesela. Kimin de o?
O, Empedokles'in fikriydi. Evren dört temel şeyden oluşuyor diyordu. Su, hava, toprak, ateş.
Hı hı.
Sonra Aristo geldi, o da bu dört elemente dört özellik ekledi. İşte sıcak, soğuk, kuru, ıslak gibi. Sonra bunları eşleştirdi. Mesela dedi ki, ateş sıcaktır ve kurudur.
İlginç. Bu fikirler uzun süre kalmış galiba.
Yüzyıllarca evet. Ama bir yandan da Demokritus diye biri çıkıp diyor ki, hayır, madde bölünemeyen taneciklerden oluşur.
Atom fikri.
Aynen, atomos, yani bölünemeyen. Modern atom teorisinin ilk kıvılcımı diyebiliriz. Tabii o zamanlar kanıtlamak mümkün değildi.
Sonraki dönemde özellikle İslam dünyasından önemli isimler var. Cabir bin Hayyan gibi.
Evet, Cabir bin Hayyan çok önemli bir isim kimya için. E, pek çok asidi sentezlemiş. Nitrik asit, sülfürik asit, hidroklorik asit. Hatta kural suyunu bulmuş.
Vay canına.
İmbiği geliştirmiş, hani damıtma için kullanılan alet. Bu maddeleri saflaştırmada büyük bir adımdı. Bir de baz kavramını kullanmış. Laboratuvar çalışmaları çok sağlam.
Ebu Bekir Er-Razi de var sanırım bu dönemde.
Doğru, Errazi de deneysel çalışmaya çok değer veriyor. Kroze, fırın gibi aletleri geliştirmiş. Kostik sodayı, gliserini keşfetmiş. Alkolü antiseptik olarak kullanmış tıpta yani. Maddeleri sınıflandırmaya çalışmış. Bu isimler gerçekten simyadan kimyaya geçişte köprü olmuşlar.
Ve sonra dönüm noktası Lavoisier, modern kimyanın babası deniyor. Onu ayıran neydi?
Lavoisier'in olayı ölçmek. Deneylerinde hassas terazi kullanmış. Bu sayede kütlenin korunumu kanununu ortaya koymuş. Yani diyor ki bir tepkimede giren maddelerin toplam kütlesi neyse çıkan ürünlerin toplam kütlesi de odur. Kayıp yok.
Bu çok temel bir şey aslında.
Kesinlikle. Bir de yanma olayını doğru açıklamış, oksijenin rolünü bulmuş. İşte bu nicel yaklaşım, yani ölçme, kimyayı gerçek bir bilim yapıyor.
Tamamdır. Buradan sonra kimya dallanıp budaklanıyor tabii. Günümüzdeki ana dallar neler? Kısaca bahseder misin?
Tabii. Mesela analitik kimya var. Bir maddenin içinde ne var, ne kadar var bunu inceler. Suyun analizi gibi. Biyokimya. Canlılardaki kimyasal olaylara bakar. Metabolizma, D N A falan.
Hı hı.
Organik kimya dediğimizde aklına karbon gelsin. Karbon bileşikleriyle ilgilenir. Geri kalan her şey de anorganik kimyanın konusu.
Tabii fizyokimya, polimer kimyası gibi bir sürü alt dalı var.
Çok geniş bir alan. Gelelim şimdi Y K S için belki de en dikkatli olunması gereken yere. Laboratuvar güvenliği. Burada hata yapma lüksümüz yok. Temel kurallar ne?
Kesinlikle yok. bir. Kişisel koruma. Önlük giyeceksin, kapalı ayakkabı olacak, koruyucu gözlük takacaksın, bunlar şart.
Tamam, başka?
iki. Laboratuvarda asla yiyecek içecek yok. Şakalaşmak kesinlikle yasak. Kimyasallara dokunmak, koklamak, tatmak asla. Çok tehlikeli.
Peki kimyasallarla çalışırken?
Nelere dikkat etmeli? Asit su meselesi var mesela.
O altın kural. Daima asidi suyun üzerine ekleyeceksin. Yavaş yavaş ve karıştırarak. Asla suyu aside ekleme çünkü aniden ısınıp sıçrayabilir. Çok dikkat.
Anladım. Pipetle sıvı çekerken
Ağızla çekmek yok, kesinlikle puar kullanacaksın. Hani o lastik pompalar var ya, onlarla. Yanıcı maddeleri de ateşten uzakta tutmak gerekiyor tabii.
bir de şişelerin üzerindeki o işaretler var, piktogramlar. Onlar ne anlama geliyor? Hayati önemdeler. Onları okumayı bilmek lazım. Mesela alev işareti görürsen o madde yanıcı demek. Alevin üzerinde bir O harfi, Ş gibi düşünelim, varsa o yakıcı yani oksitleyici demek.
Hı hı.
Böyle ele, yüzeye damlayan bir resim varsa aşındırıcı. Patlayan bomba resmi patlayıcı demek. Kuru kafada zehirli anlamına geliyor. Bunları bilmeden laboratuvara girmek olmaz.
Kesinlikle. Son olarak şu sık kullanılan laboratuvar malzemeleri kısaca tanıtalım.
Tamam, beher glass var, böyle bardak gibi. Genellikle sıvıları karıştırmak, aktarmak için. Deney tüpünü bilirsin, az miktarda maddeyle çalışmak için. Balon joje, altı yuvarlak, boynu ince uzun, çok hassas derişimde çözelti hazırlamak için kullanılır.
Pipet neydi?
Pipet, çok hassas hacimde sıvı çekip aktarmaya yarar. Büret ise daha çok titrasyon denen deneylerde kullanılır, böyle musluklu uzun cam boru, kontrollü sıvı eklemek için. Dereceli silindir, yani mezur, o da hacim ölçer ama pipet veya balon joje kadar hassas değil, daha kaba ölçümler için.
Harika, çok net oldu. Özetle simya ve kimya farkını, Lavoisier'in kütlenin korunumuyla başlattığı modern kimyayı, ana disiplinleri ve en önemlisi laboratuvar güvenliğini, yani kuralları ve o piktogramları aklımızda tutuyoruz.
Aynen öyle. Ve sana bir düşünce sorusu. Bu güvenlik kuralları sence sadece laboratuvarda mı işe yarar? Şöyle bir düşün, evdeki temizlik malzemelerinin etiketlerine hiç bu gözle baktın mı? Oradaki semboller, uyarılar sana ne anlatıyor acaba? Belki bir kontrol edersin.
Güzel bir nokta. Evet, bir sonraki beş dakikada Y K S dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.